Hayırlı olsun diyelim. Bir seçim sürecindeyiz. Önce seçim sürecindeki hissiyatınızı değerlendirelim. Katılımdan nasıl, memnun musunuz?
Memnunum. Yani konuşmamda da söyledim. Tek listeydik ama hani delegelerimiz burada tek yürek olduğumuzu gösterdi. Hepsine teşekkür ederim. Ben memnunum şahsım adına.
Bir yönetim deneyim süreciniz oldu Ahmet Ağaoğlu'yla birlikte. Bugün de Trabzonspor Başkan adayısınız. Tek adaysınız. Başkanlığınız kesinleşti diyebiliriz. Hayırlı olsun diyelim tekrardan. Hem yönetimdeki olduğunuz süreci, yani Trabzonspor'un içerisinde siz de söylediniz, onurlu bir süreç dediniz.
Evet.
Oradaki hissiyatlarınız ve şu anki başkanlık sürecinizdeki durum nedir?
<clears throat> Ya şimdi tabii bu şehirde büyüyüp hani tribünlerde büyüyen, şehrin sokaklarında büyüyen biri için tabii bu nokta benim en son gelebileceğim nokta. Dolayısıyla bundan dolayı çok mutluyum. 5 yıl önemli süreçler yaşadık, önemli tecrübeler kazandık. Çok değerli kupalar kazandık. Onların hepsinin tabii bu sürece bir artısı olacak. Yani doğrularımızı da yanlışlarımızı da görmüş olduk. İnşallah bu süreçte daha az yanlışla beraber daha çok doğruları yaparak yeni şampiyonluklar yaşayacağız inşallah. Ama önce ekonomi düzeltmemiz lazım. Evet.
Siz de söylediniz, ekonomiye ben de 5 yıllık bir projemiz var dediniz. Detaylarını vermek istemediğinizi şu an için biliyorum ama Trabzonspor'un geleceğinde neler var, neler bekliyor? Çok az bir bahsedelim.
Şimdi bir borçlarımızı yönetilebilir hale getirmemiz lazım. Yani bu borçlarla sadece Trabzonspor için geçerli değil. Diğer Türk kulüpleri için de geçerli. Yani bu borçlarla yönetilme şansı kimsenin yok. Yani önce bu gerçeği kabul etmemiz lazım. Bu gerçekle beraber neler yapılması lazım? Biz bunların planlamalarını zaten yapıyorduk daha öncesinde de. İnşallah bunları gerçekleştirmiş oluruz.